Tam <laughs> eski Türk filmlerindeki gibi bayram tatiline çıkıyoruz. Ve şu saksıları göstersene. Saksıları göster bak. Saksılarımız. Arkada kocaman bir karavan. Karavanı aynadan göstersene aynadan. Bak aynadan gözüküyor. Plan Tekirdağ'a gitmek. Deniz sezonu açıldı. Denize gireriz. Edirne'ye gideriz. Camiyi gezeriz. Ciğer yeriz. Oradan belki belki Kırklareli'ne gider. Bazı tarihi eserleri gezer. Köfte falan yer. Trakya bölgesini gezeriz diye düşündük. Ama tam Türk filmi oldu yani.